Bu tür toplantıları biraz özledik. Biz de özledik konuşmayı. Siz de tabii bu toplantılarda bizle buluşmayı özlediniz. Ama bugün böyle bir başlangıç olarak burada böyle bir toplantı gerçekleştirdik. Katıldığınız için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sağ olun, var olun. Bugün tabii çok değerli bir konuğumuz var. Gerçekten tecrübeli de bir konuğumuz. Daha önce milletvekilliği yaptı. Partinin çeşitli kademelerinde görev yaptı partimizin. Aynı zamanda hem Cumhuriyet konusunda, Atatürk ilke ve devrimleri konusunda önemli mücadeleleri olan bir kadın. Buradan Arguvan'a gideceğiz, Hekimhan'a gideceğiz, Arapgir'e gideceğiz. Yani Malatya'yı Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Aylin Nazlıaka tanıyacak. Bu arada birlikte tabii geldiği misafirler de var. Yine bölgemizde sorumlu olan
Cinayetleri. Bu konuda Türkiye'nin gündeminde sıkı sıkı sarsmasını sağlayan, Türkiye'nin gündeme gel, gel, gelmesini sağlayan kadın kollarımızın sevgili Genel Başkanı Aylin Nazlıaka'ya Malatya'da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Artık kadınların sığınacağı bir ev, uzatacakları günün yirmi dört saatinde haftanın yedi günü uzatacak bilecekleri bir el var. O Aylin Nazlıaka'nın eli, o kadın kollarımızın eli, o Cumhuriyet Halk Partisi'nin eli. Değerli arkadaşlar, tabii Türkiye önemli bir süreci, önemli bir dönüşümü hep beraber yaşıyoruz. Aslında sağcı, solcu, C H P'li, AK Partili, M H P'li, H D P'li herkesin şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. Siyasetçiler, ülkeyi yönetenler konuşuyorlar. Çeşitli siyaset alanlarından kendi kitlelerini etkilemeye çalışıyorlar. Ama bugün bu meydanda, bugün aramızda ya da sokakta bir emeklinin düşünmesi lazım. En son ceketini on yıl önce alan bir emeklinin düşünmesi lazım. Düşünmeli ki ben son ceketimi on yıl önce aldım ama birileri milyar dolarlık marinalara nasıl çöktü? Ya da bir kadınımızın düşünmesi lazım. Bugün bu meydanda gezerken en az dört beş kişi işsizlikten şikayet etti. Belki ortam uygun olsa buradaki büyük çoğunluk hemen hemen herkes çocuğunun, yakınlarının işsizliğinde şikayet edecek. Çocuklarımız maalesef tedavi olamadığı için büyük yokluk içinde yaşıyor. Buradan Doğanşehir'de kardeşimiz gel. Sen ver bana.
Doğanşehir'deki kardeşimiz sevgili Destan Duru Evren'de hep beraber yaşasın diyoruz. Onun yaşaması için de bütün Malatya'ya çağrıda bulunuyoruz. Karınca kararınca kimin ne gücü varsa Destan Duru yaşasın diye herkes de katkı vermeye çağırıyoruz. Umarım Destan Duru yaşar, aramıza katılır. Tekrar hepinizi, bütün arkadaşlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben de
Her daim halkın sorunlarını gündeme getiriyor ve çözüm önerilerini sunuyor. Çözülmeyen konularda da soru sormaya devam ediyor. Biliyorsunuz sürekli sorduğumuz ve hala net cevap alamadığımız sorulardan birisi yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusudur. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusunu sormakta çok haklıyız. Çünkü daha önce Merkez Bankası dövizlerini, döviz alım satım işlemlerini internetten yayınlardı. Damat geldi, bilgi gitti. Kaldırdılar bütün bilgileri. Rezervler yok olunca sorduk. Önce dediler ki duruyor. Arkasından dediler ki pandemide kullandık. Ama bahsettiğimiz rakam bir dolar değil, bir milyon dolar değil, yüz milyon dolar değil, bir milyar dolar da değil, yüz yirmi sekiz milyar dolar değerli arkadaşlar. Az önce milletvekilimiz işsizlikten bahsetti. Bu parayla neler yapılırdı biliyor musunuz? on milyon işsizimize bir yıl boyunca ayda üç bin lira para ödenebilirdi, ödenek çıkartılabilirdi. Bu parayla dört milyona yakın bilgisayar, tablet, internet sorunu olan öğrencilerimizin sorunu çözülebilirdi. Bu parayla çiftçilerimizin aldığı krediler sıfırlı, kredi borçları sıfırlanabilirdi. Bu parayla esnafımızın aldığı kredi borçları sıfırlanabilirdi. Bu parayla çocuklarımıza yurtlar yapılabilirdi. Bu parayla geleceksizlik kaygısı duyan gençlerimizin birçok sorunu çözülebilirdi. Duydunuz mu? Duymadınız. Bu ne demek? Demek ki ülkeyi yönetenler de bu ismi saklıyor demek. Bu ne demek? Demek ki ülkeyi yönetenler de bu sürecin suç ortağı demek. Sorduğumuz sorular daha çok. Kısaca Sayıştay raporları.
Sayıştay raporları niçin önemli? Türkiye Büyük Millet Meclisi denetleme görevini yapsın diye önemli. Sayıştay raporları niçin önemli? Sizin dişinizden tırnağınızdan arttırarak ödediğiniz vergilerinizin nereye, kamu kaynakları tarafından nereye harcandığını bilmek için önemli. Ancak Sayıştay raporları her geçen gün, her geçen dönem kısaldı, kısaldı, kısaldı. Ama en son gene çok değerli bilgiler içeriyor olmakla birlikte onlarla ilgili yapılmayan iş ve işlemlerin de hesabını sormaya devam edeceğiz. Az önce il başkanımız söyledi, olan medarı iftiharımız, vekilimizin Türkiye ve dünya gündemine getirdiği gri pasaportluların insan kaçakçılığı işlemiyle ilgili. Siz bu gri pasaportlulara yönelik olarak herhangi bir soruşturma başlatıldığını duydunuz mu? Peki mecliste önerge verildi, araştırma önergesi verildi. Bu önerge neden A K P ve M H P oylarıyla reddedildi? Bunu da sormaya devam edeceğiz. De bu kadar güzel bir kitleyi bulmuşken toplumun tümünü ilgilendiren bir başka olaydan bahsetmek istiyoruz size. Kadına yönelik şiddetten bahsetmek istiyoruz. Ne yazık ki ülkemizde her üç kadından biri şiddet türlerinin birine maruz kalıyor değerli Malatyalılar. Şiddet deyince öyle aklınıza sadece fiziksel şiddet gelmesin. Ekonomik şiddet de bir şiddet türüdür. Psikolojik şiddet de bir şiddet türüdür. Dijital şiddet de bir şiddet türüdür. Ve bu şiddet sarmalından kurtulamayan kadınlar her geçen gün geleceğe daha da karamsar bakıyor. Ama karamsar bakmamanız için bugün bizler buradayız, sizlerle birlikteyiz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi olarak her ne kadar icracı konumda olmasak da elimizi taşın altına koyduk ve Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla Yaşam Hak projemizi hayata geçirdik. Bu projeyle birlikte genel merkezimizde yedi yirmi dört çalışan bir çağrı merkezi kurduk ve tüm şiddet mağdurlarına ücretsiz hukuki destek, ücretsiz psikolojik destek, duruşmaları yakından takip ediyor. Kadına ve şiddete yönelik yapılan her türlü dava, açılan her türlü davadan adil kararlar çıksın diye orada ailelerle dayanışıyoruz duruşma günlerinde. Ve aynı zamanda karakollarda, savcılıklarda, hastanelerde de şiddet mağduru olan kız kardeşlerimizin yanında bulunuyoruz.
Şimdi size çok basit bir soru sormak istiyorum. Az önce il başkanımız ve milletvekilimiz de ifade ettiği için söyleyeceğim. Ne yazık ki içinde bulunduğumuz dönemde kadınlar toplumun öznesi değil, nesnesi haline getirildi. Kadınlar iki cinsiyetten biri değil, ikinci cinsiyet gibi konumlandırıldı. Ve kadınları bu kadar eşya gibi, mal gibi gören bir anlayış nedeniyle de her geçen gün kadınların haklarında bir azalma oldu. Şöyle basit bir soruyla başlayalım. Mesela siz hiç kocası eve geç geldiği için onu öldüren bir kadın tanıdınız mı? Siz hiç ikinci eş almak isteyen bir kadın gördünüz mü? Hele hele kocası ikinci eşi kabul etmediği için kocasını öldüren bir kadın gördünüz mü? Siz hiç gece sokağa geç çıktı diye, dar pantolon giydi diye, kahkaha attı diye, telefona geç cevap verdi diye kocasını öldüren bir kadın gördünüz mü? Yemeğe çok tuz koydu diye, kahvaltıya erken çağırdı diye karısına şiddet uygulayan, kocasına şiddet uygulayan bir kadın gördünüz mü? Yemek yapmadı diye, kocası yemek yapmadı diye kocasını öldüren bir kadın gördünüz mü? Ben bunların her biriyle ilgili olarak size erkekler tarafından tersi yönünde örnekler verebilirim. Erkek eşitliğine inanmıyorum diyenleri sandığa gömmenin zamanı gelmiştir. Onun için biz yerel yönetimlerimizle hazırız. otuz bir Mart'ta Türkiye'nin belli yerlerinde esen o güzel bahar rüzgarını ilk seçimlerde tüm Türkiye'de estireceğiz. Kararlıyız bunda, kararlıyız. Ve bunun için de her geçen gün daha da sıkılaşan adımlarımızı, daha da hızlanan adımlarımızı dostlarımızla birlikte iktidar yürüyüşünü demokrasiyle taçlandıracağımız günler için can atıyoruz. Görüyorum ki sizler de can atıyorsunuz. Sizler de bir an önce artık bunun olmasını istiyorsunuz. İşte, işte bu nedenle sizlere kendimizi tarif eden beş cümle söyleyeceğim. Beş kısa cümle. Her cümleden sonra da tekrar etmenizi isteyeceğim. Hazır mıyız? Peki, başlıyoruz o halde. Cesaret biziz. Umut biziz. Emek biziz. Halk biziz. Halkın iktidarını da